Savaş tarihine baktığımızda çatışmaların çoğunlukla büyük şehirler veya nüfus yoğun bölgeler etrafında gerçekleştiğini görürüz. Bu durum, kabilelerin toplu koruma amacıyla bir araya gelmesinden, ardından en büyük yerleşim yerlerinde karmaşık siyasi ve ekonomik sistemler geliştirilmesine ve nihayetinde bu yerleşimlerin ulusların başkentleri haline gelmesine kadar uzanır. Tarihin en ünlü savaşlarının bazıları bir ordunun büyük bir şehri fethetme girişimi ve diğerinin onu savunma mücadelesi etrafında cereyan etmiştir. Bunlar arasında Yunanların Troya'ya seferi, Konstantinopolis'in yağmalanması ve Berlin Muharebesi var. Her savaşın şehirler için verilen muharebeleri vardır ve 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri Kuvvetleri ağırlıklı olarak Birleşik Krallık'ın desteğiyle Saddam Hüseyin'in Irak'ını işgal ettiğinde Washington'daki planlayıcılar askerlerinin Orta Doğu diktatörünü ve hükümetini sonsuza dek devirmek için, yani Irak Özgürlüğü Operasyonu'nun ana hedefi doğrultusunda bir noktada Irak'ın başkenti Bağdat'a girmek zorunda kalacaklarını biliyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerinin teknolojik üstünlüğüne rağmen Vietnam'dan Somali'ye kadar yıllara dayanan operasyonel tecrübe, Bağdat'ın kolayca ele geçirilemeyeceğini ve sonunda işin büyük ölçüde piyadenin becerisi ve savaşma ruhuna kalacağını gösteriyordu. Bu, Bağdat'ın düşüşünün hikayesidir. Dünyanın savaşlarına hoş geldiniz. 1991'de Saddam Hüseyin'in Kuveyt'i işgal etmesi, dünya petrol stoklarına tehdit oluşturması nedeniyle dünya ekonomisinde şok dalgaları yarattı. Amerika Birleşik Devletleri daha önce görülmemiş çok uluslu bir askeri güce liderlik ederek Saddam Hüseyin'in ordusunu petrol zengini ülkeden çıkardı. Sonraki çatışmalar için bir ölçüt oluşturan ve Çöl Fırtınası operasyonu olarak adlandırılan bu harekat, hava gücünün yaygın şekilde kullanılmasıyla kara birliklerinin takip edebileceği bir yol açan hassas saldırılar gerçekleştirdi. Sadece 43 gün içinde o dönemde dünyanın dördüncü büyük ordusu olan ve 900 bin askerden oluşan Hüseyin'in ordusu yok edildi ve Kuveyt özgürlüğüne kavuştu. Başta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush olmak üzere birçok batılı lider Irak ordusunu takip edip Saddam Hüseyin'i devirmek istedi. Bunun bölge istikrarını sağlayacağına inanıyorlardı. Ancak çöl fırtınasını destekleyen bölgedeki birçok Arap müttefik, Kuveyt özgürlüğüne kavuştuktan sonra Batı öncülüğündeki bir ordunun savaşı sürdürmesine karşı çıktı ve bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri görevin tamamlanmamış olduğu hissiyle savaşı sonlandırdı.
Bir uzlaşma olarak Irak barış sürecinde belirtildiği üzere kitle imha silahları yani kitle imha silahları lerin imhasını gözlemlemek için Birleşmiş Milletler silah denetçilerini ülkesine kabul etmeyi kabul etti. Denetçiler sık sık Iraklıların direnişiyle karşılaştığı için bu sinir bozucu bir çabaydı. Bu, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiliz yetkililerinin Hüseyin'in kimyasal ve biyolojik silahları ile fırlatma araçlarını Irak çölündeki gizli yerlerde saklayıp kullanmak için fırsat kolladığından şüphelenmesine yol açtı. Bu algılanan tehdit, 2001 yılında New York ve Washington District of Columbia'da gerçekleşen 11 Eylül saldırılarının ardından katlanarak arttı. Artık başkanlık koltuğunda Bush'un oğlu George W. Bush Jr. bulunan Amerika Birleşik Devletleri, Irak'ı Amerikan halkını hedef alan terörle savaşın bir destekçisi olarak öne çıkardı. Irak'ın denetçilere uymadaki başarısızlıklarını ve bazı asılsız istihbarat raporlarını öne çıkaran Bush, başta İngiltere Başbakanı Tony Blair'ın desteğiyle askeri harekatı yetkilendirecek bir karar arayışıyla Birleşmiş Milletler'e gitti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Saddam Hüseyin'den Birleşmiş Milletler denetim ekiplerine uymasını defalarca talep etti. Fakat Başkan Bush'a işgal yetkisi vermedi. Fransa, Almanya, Rusya ve Çin'in Britanya ve Amerika Birleşik Devletleri'ye karşı çıkıp kararları veto etmekle tehdit etmesi konseyi çıkmaza soktu. Bunun üzerine Bush, Irak'ın uluslararası güvenlik gerekliliklerini yerine getirmediği ve Amerika Birleşik Devletleri'ye tehdit oluşturduğu gerekçesiyle Birleşmiş Milletler onayı olmadan askeri harekata izin verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler'in iznine ihtiyacı olmadığını belirtti. 17 Mart'ta Bush, Hüseyin ve oğullarına Irak'ı fiilen teslim etmeleri ve ülkeyi terk etmeleri için 48 saat süre verdi. Ancak bu ultimatom görmezden gelindi. Böylece Britanya'nın ve Avustralya ile Polonya'dan gelen daha küçük askeri birliklerin desteğiyle Irak Özgürlüğü Operasyonu 19 Mart 2003'te başladı ve vurulan ilk hedeflerden bazıları Bağdat'ta ve çevresindeydi. Irak Özgürlüğü Operasyonu, koalisyon kayıplarını sınırlayıp uluslararası kamuoyunu yatıştırmak için kısa bir harekat olarak planlanmıştı. Operasyonu destekleyen bir Birleşmiş Milletler kararı olmadığından istila birçok kişi tarafından gayrimeşru görülüyordu. 1991 Savaşı'ndan ve 10 yılı aşkın süren yaptırımlardan zayıflamış olan Irak ordusu, işgal kuvvetlerini ancak oyalayabildi ama durduramadı ve sadece 2 hafta sonra koalisyon askerleri başkentin eteklerine hızla yaklaşmaya başladı.
Bağdat, Hüseyin'in Irak'ının başkenti gibiydi ve bu nedenle bu başı kesmek zafere ulaşmanın yolu olarak görülüyordu. Ülkenin tüm büyük devlet daireleri Saddam Hüseyin'in sarayıyla birlikte Arap metropolünün içinden geçen Dicle Nehri tarafından şehrin geri kalanının büyük bir kısmından ayrılmış olan bir idari bölgede bulunuyordu. Açılış saldırılarının ilk turlarından biri Saddam Hüseyin'in şehirdeki bir sığınakta liderleriyle buluşacağı istihbaratı üzerine onu öldürmek amacıyla gerçekleştirildi. Saldırının başarılı olması durumunda Saddam rejiminin çöküşünü hızlandırması bekleniyordu. Fakat Saddam bu saldırıdan sağ çıkmayı başardı. Şehri koruyanlar, koalisyon hava gücünden sağ kurtulan Irak ordusu birlikleri ve Cumhuriyet muhafızlarına ait 4 tümen kadardı. Mart ayının sonuna gelindiğinde savunmacıların sayısı paramiliter grupların ve dünyanın dört bir yanındaki Müslümanlar tarafından giderek Batı'nın İslam'a karşı savaşı olarak görülen bu saldırıya karşı silahlanan gönüllülerin katılımıyla arttı. Ancak şimdiye dek Saddam Hüseyin işgalci Amerika Birleşik Devletleri öncülüğündeki güçlerden bile daha çok bir darbeden korkuyordu. Bu nedenle savunma kuvvetlerinin her kesiminden karma birlikler oluşturmak için en güvendiği ordu birliklerini bile bölmeye başladı. Buradaki fikir, olası komplocuların yeni oluşturulan birliklerinde kime güvenebileceklerini bilmemeleriydi ve böylece ihanet teklif etme olasılıkları daha düşük olacaktı. Koalisyon hava gücü tarafından düzenli komuta ve kontrol altyapıları etkisiz hale getirilen Iraklı komutanlar, şehrin savunmasını organize etmek için ulaklar kullandılar. Bu yöntem Adolf Hitler'in 1945 yılında Berlin'in savunmasını yönetme şekline oldukça benziyordu. Iraklılar, koalisyon birliklerini durdurmak için kamyonlar, molozlar veya yollara itilebilecek herhangi bir şeyi kullanarak aceleyle inşa edilmiş bariyerler kullandılar ve Bağdat'ın doğusuna giden yolları engellemek için Diyala Nehri üzerindeki köprüleri yıktılar. Hüseyin sadece kaçınılmaz olanı beklemeye mecburdu. Koalisyon planlayıcıları 1991'de olduğu gibi hava gücünün Irak kuvvetlerini yıpratacağını ve Hüseyin'i teslim olmaya ya da ülkeden kaçmaya zorlayacağını ummuşlardı. Böylece halefinin barış görüşmelerini yürüteceğini ve kendileri şehre girmeden bu işin çözüleceğini düşünmüşlerdi. Sıkça politikacılar ile askeri komutanların birçok konuda anlaşamadığı söylenir ancak en azından 2003 yılında üzerinde anlaştıkları tek bir şey vardı. Şehir savaşı mümkün olduğunca kaçınılmalı veya sınırlandırılmalıydı. Çünkü dar sokaklar modern mekanize orduların hareketini zorlaştırıyor ve savunuculara pusu kurmak için birçok fırsat sunuyordu.
Ayrıca yüksek sivil kayıpları ihtimali Washington ve Londra'daki siyasi liderler için büyük endişe yaratıyordu. Zira Irak özgürlüğüne verilen destek bu erken safhada bile oldukça düşmüştü. Örneğin, koalisyon hava saldırılarında öldürülen sivillerin görüntüleri ülke içinde ve dışında ciddi sonuçlar doğurabilirdi. Bu nedenle şehri blok blok ele geçirmek yerine koalisyon birliklerinin üst düzey hükümet ofisleri ve tahkim edilmiş savunma mevzileri gibi kilit noktalara odaklanması gerektiği konusunda anlaşmaya varıldı. Amerikan ordusundan binbaşı Nicholas Fiore, 2020 yılında yazdığı bir yazıda koalisyon planlamacılarının Saddam'ın kapısına kadar ilerlemeye hazırlanırken ele almaları gereken Bağdat gibi bir şehrin ele geçirilmesinde 5 tarihsel aşamayı vurguladı. Birinci aşama, şehre yaklaşmayı, hedefe giden yolu karşı saldırılara karşı savunulabilecek şekilde temizlemeyi ve ileri birlikler için gerekli lojistik ikmal hatlarını sağlamayı kapsıyordu. İkinci aşama, şehri düşman ülkenin geri kalanından izole etmeye, hükümet üyeleri gibi önemli kişilerin Amerikan hatlarındaki bir boşluktan kaçmasını engellemeye ve savunmacılara ikmal ve takviye ulaşmasını önlemeye odaklanıyordu. Üçüncü aşama, şehre ilk saldırıyı, dış savunma hatlarının yarılmasını ve şehir içinde sonraki saldırılar için üs oluşturulmasını içeriyordu. Dördüncü aşama, saldırganın avantajını artıran ve savunmacının direnme kabiliyetini ciddi biçimde azaltan kilit hedeflerin ele geçirilmesine yoğunlaşıyordu. Bunlara köprüler, otoyollar, hava ve demiryolu altyapısı gibi önemli ulaşım bağlantıları da dahildir. Ve son olarak 5. aşamada saldırganlar direnişin son kalelerini ortadan kaldırır, kalan nüfus üzerinde bir tür kontrol uygular ve şehrin devam eden çatışmada işgal güçlerinin bir aracı olarak rolünü pekiştirir. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri kuvvetlerinin bu modeli nasıl uyguladığını ve başarılarını inceleyeceğiz. 2003 yılında Bağdat'ın savaş alanına döneceği kesindi. Amerika Birleşik Devletleri ve koalisyon güçleri savaş alanında Iraklı rakiplerine üstün gelip Irak şehrine doğru yol açtılar. Savaşa hazırlık sürecinde koalisyon hava gücü şehirde ve çevresinde hedefli saldırılar düzenledi. Hedeflerin çoğu hava savunma noktaları veya Cumhuriyet muhafızlarının altyapısıyla doğrudan ilgiliydi. Sivil kayıplardan kaçınmaya çalışılsa da saldırılar halk üzerinde derin psikolojik etki yarattı. İnsanlar sıkça gecenin turuncuya büründüğünü ve patlamalarla yerin titrediğini gördü. Ayrıca savunmayı düşünenlere umutsuzluk hissettirmek için yapılan broşür kampanyası da etkiyi artırdı.
Saldırıların görüntüleri dünyaya yayınlandı. Bu durum Washington'daki Bush yönetimi ve Londra'daki Tony Blair hükümeti için karmaşık sonuçlar doğurdu. Görüntüleri rahatsız edici bulanlar, bu durumun her iki ülkede de zaten var olan savaş karşıtı duyguları daha da körüklediğini düşündüler. Ayrıca bu hava saldırılarından birinde 22 Mart'ta bir Royal Air Force Tornado uçağı yanlışlıkla bir Amerika Birleşik Devletleri Patriot hava savunma füzesi bataryası tarafından vuruldu ve hava mürettebatı Üsteğmen Kevin Main ile Üsteğmen Dave Williams hayatını kaybetti. Bağdat için verilen mücadelede 3 Amerika Birleşik Devletleri uçağı kaybedildi. Şehri ele geçirmekle görevlendirilen ana kuvvetler, Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun 3. Piyade Tümeni ve 1. Deniz Piyade Tümeni'ydi. Amerika Birleşik Devletleri komutanları 10 yılı aşkın süre önce Somali'nin Mogadişu kentinde yaşanan Kara Şahin düştü olayında olduğu gibi kendi birlikleriyle şehrin savunucuları arasında sokakların kana bulanmasını önlemeye istekliydi. Ancak siyasi olarak sivil kayıplarının en aza indirilmesi gerekliliğiyle de ayrıca kısıtlanmışlardı. Sonuç olarak topçu ve yakın hava desteği gibi çok ağır ateş gücü kullanılsa bile asgari düzeyde tutulacaktı. Bunun yerine saldırı öncesinde Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri ikinci aşamaya uygun olarak şehri kuşattı ve belirli savunma mevzileriyle ikmal hatlarına hava saldırıları başlatarak ana çatışma başlamadan önce savunmacıların direncini zayıflattı. Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri daha sonra 3 farklı noktadan saldırarak Irak kuvvetlerini bölüp zayıflatacaktı. Sonunda 3 Nisan'da savaş başladı. Tümgeneral Buford C. Blount'un komutasındaki 3. Piyade Tümeni'nin 1. ve 2. Tugayları güneyden ve kuzeybatıdan saldırıya geçti. Sağlam yollar ve köprüler üzerinden etkisiz bir direnişle karşılaşarak ana hedefleri olan Bağdat Uluslararası Havalimanı'na saldırdılar. Ancak o dönemde havalimanı Irak liderinin adını taşıyordu. Saldırı bir F-15E Strike Eagle tarafından gerçekleştirildi. Uçağın mürettebatı trajik bir şekilde bir Amerikan birliğini Iraklı bir birlik sanarak bombaladı ve başçavuş Randy Rain, çavuş Todd Robbins ve uzman Donald Oakes hayatını kaybetti. Ayrıca 5 kişi de yaralandı. Havalimanı, Iraklıların şehirde bıraktığı kuvvetlerin sıkı koruması nedeniyle kolayca ele geçirilemedi. Ancak sonunda Amerikan güçlerinin eline geçti. Ama bu mücadelenin sonu değildi.
Gece boyunca Irak T-72 tankları, havan ve keskin nişancı timlerinin desteğiyle 1. Tugay'ın mevzilerine karşı saldırıya geçti. Bir Bradley zırhlı aracı T-72 tankından atılan 125 mm'lik mermiyle vuruldu. Çatışma sırasında kıdemli Çavuş Paul Ray Smith, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana tümenin ilk şeref madalyasının ölümünden sonra verilmesine neden olan bir harekatta çatışmada hayatını kaybetti. Ertesi sabah Amerika Birleşik Devletleri Deniz Piyadelerinin zırhlı birlikleri, Tuva Körfezi civarında yabancı savaşçıların desteklediği Cumhuriyet Muhafızlarının El Nida Tümeni üyeleriyle çatıştı. Bu seçkin birliklerle yapılan savaş beklendiği kadar zorluydu. Ancak günün sonunda savaşamaz hale getirildiler. Yine de 3 M1 Abrams tankını yok etmeyi başarmışlardı. Amerika Birleşik Devletleri İstihbaratı, Irak birliklerinin şehir içindeki hareketlerini takip ederek çok sayıda askerin savunma mevzilerini terk ettiğini fark etti. Bu durum, Irak ordusunda kitlesel firarların yaşandığı varsayımını doğruladı. Bu nedenle 5 Nisan'da 3. Piyade'nin 2. Tugay'ı havaalanını işgal eden birliklerle birleşmelerini sağlamak ve ayrıca kalan Irak savunmasının etkinliğini test etmek amacıyla bir baskın düzenledi. Bu karar, Binbaşı Fiore'nin bir şehri ele geçirmenin 4. aşama gereksinimlerini yerine getirdi. Ancak geriye dönüp bakıldığında önceki aşamaların hiçbiri o zamanlar başarılamamıştı, özellikle de şehrin izole edilmesi, çünkü Iraklılar ve giderek artan sayıda yabancı savaşçı hala şehre girip çıkabiliyordu. Operasyon, Bağdat'ın güneyinde başladı ve kuvvet, zırhlı araçlar ve M1 tanklarla ana yollardan hedeflerine doğru ilerledi. Irak direnişi dağınık ve nispeten etkisiz çıktı. Bu da az sayıda kayıpla sonuçlandı. En dikkat çekici kayıp ise tankın zayıf arka kısmına isabet eden bir patlama nedeniyle terk edilmek zorunda kalan bir M1 tankıydı. Patlama, yakıt hücresini delip motoru ateşe verse de mürettebat zarar görmeden kaçmayı başardı. Tank daha sonra Irak askerlerinin kurtarmasını önlemek için Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından imha edildi. Baskın, Amerika Birleşik Devletleri de gök gürültüsü koşusu olarak bilinen büyük bir başarı olarak ilan edildi. Sonraki 48 saat boyunca Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı Iraklıların gök gürültüsü koşusu güzergahı çevresindeki savunmalarını güçlendirdiğini gözlemledi ve 2. Tugay'ın şehirden bir zırhlı saldırı daha düzenleyeceğini doğru tahmin etti.
Amerika Birleşik Devletleri Albayı David Perkins'in komutasındaki 2. Tugay 7 Nisan'da ikinci gök gürültüsü koşusuna çıktı. Ancak ek tahkimatlara rağmen bu ikinci koşu ilkinden daha başarılı oldu denebilir. Bu kez hedef hükümet bölgesiydi ve burası şaşırtıcı bir hızla düştü. Bu durum Iraklıların savunmalarını sürdürme yeteneğini ciddi şekilde engelledi. Ancak Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri Irak'taki bir numaralı hedefleri olan Saddam Hüseyin'i ele geçiremedi. İkinci gök gürültüsü koşusu sırasında şehirde kalan ana çatışmalar 3 büyük yol kavşağında gerçekleşti ve Amerika Birleşik Devletleri komutanları bu bölgelere komedi grubu 3 Ahmak'ın ana karakterlerinin isimlerini verdi: Mo, Larry ve Curly. 7. günün akşamında Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri kalan Irak askerlerine teslim olmaları için mesajlar yayınlamaya başladı. Ancak bu talep yanıtsız kaldı çünkü emir verecek etkili bir hükümet neredeyse hiç kalmamıştı. Ancak bu başarılara rağmen Curly olarak adlandırılan en güneydeki kavşakta savaşan Amerika Birleşik Devletleri askerleri, özel Cumhuriyet muhafızları ve Suriyeli gönüllülerle tüm çatışmanın en şiddetli çarpışmalarından birine girdiler. Amerika Birleşik Devletleri askerleri 18 saatten fazla süren çatışmada neredeyse yakıt ve mühimmatları tükenmek üzereyken bir yardım birliğinin onlara ulaşmasıyla felaketten kurtuldular. Iraklıların en dikkat çekici hamlelerinden birinde balistik bir yüzeyden yüzeye füze ile 3. Tümen'in 2. Tugayı'nın karargahını başarıyla vurmayı başardılar. Bu saldırıda R. Anthony Miller ve kıdemli çavuş Lincoln Hollinshead ile birlikte iki gazeteci Julio Parado ve Christian Liebig hayatını kaybetti. 15 kişiyi yaralayıp çeşitli askeri araçları imha ettiler. 8 Nisan'da seçkin Cumhuriyet muhafızlarının da dahil olduğu yaklaşık 500 Iraklı askerden oluşan bir kuvvet, Cumhuriyah Köprüsü üzerinden şiddetli bir karşı saldırı başlattı ve Bağdat'ın batı yakasındaki Amerikan kuvvetlerinin bir kısmını başlangıçta geri çekilmeye zorladı. Amerika Birleşik Devletleri birlikleri, Iraklıları durdurmak ve püskürtmek için A-10 Warthog uçaklarını çağırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan ve Irak'a müdahalesinden önce Warthog'u emekliye ayırmak için çaba vardı. Ancak yakın hava desteği sağlayarak altın değerinde olmuştu. Ancak efsanevi sağlamlığına rağmen bu operasyon sırasında bir A-10 omuzdan atılan bir yerden havaya füzeyle vurularak Irak yer ateşiyle kaybedildi.
9 Nisan sabahı Saddam Hüseyin birkaç güvendiği arkadaşı ve ulusal hazineden alabildiği kadarıyla şehirden kaçtı. Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri temizlik operasyonlarına devam ederken onlardan kaçmayı başardı. Kuzey Irak'taki memleketi Tikrit'in dışındaki bir bölgeye kaçtı ve burada küçük bir yeraltı sığınağında saklanmaya başladı. Şehirden kaçarken Firdos Meydanı'nda yaşananlar tüm dünyaya yayıldı. Saddam Hüseyin'e karşı olan milisler diktatörün heykelini yıkmak için meydana akın etti. Amerika Birleşik Devletleri deniz piyadeleri de destek verdi. Başta heykelin başına Amerika Birleşik Devletleri bayrağı asılmıştı, sonra kaldırıldı. Bu, operasyonun dördüncü aşamasının tamamlandığı müjdesiydi. Şehir fiilen Amerika Birleşik Devletleri kontrolüne geçmişti ve bu durum 5. aşamanın başlamasını sağladı. Güvenlik ve hizmetlerin Amerika Birleşik Devletleri Y devri. Bu konuda aciliyet söz konusuydu. Şehirdeki Iraklılar hızla yağmacılığa yönelmişti ve şiddet yaygındı. Hastaneler bile bu durumdan kurtulamadı, bu da bazı doktorları kendilerini, personellerini ve hastalarını koruyabilmek için avtomat Kalaşnikova 47 saldırı tüfekleriyle vizit yapmaya zorladı. Çeyrek asırdan fazla Saddam Hüseyin'in zulmünden bıkmış olan birçok Iraklı, öfkelerini onun rejiminin sembollerine yöneltti ve rejim için çalışanları hedef aldı. Saddam Hüseyin şehri terk etmiş olsa da onun rejimi ve askerleri teslim olmamıştı. Bunun yerine koalisyon askerlerini önümüzdeki aylarca ve hatta yıllarca taciz etmeyi sürdürecek isyancı gruplara ayrıldılar. Keskin nişancı saldırıları, pusu ve el yapımı patlayıcılar, yani el yapımı patlayıcılar, 5. aşamayı uygulamakla görevlendirilen askerlerin başına sürekli bela olacaktı. Özellikle Bağdat Havalimanı, eski Irak ordusundan kalma omuzdan atılan karadan havaya füzelerle silahlanmış isyancıların da dahil olduğu çok sayıda saldırının sahnesi olacaktı. 1 Mayıs 2003'te bir S-3 Viking Basra Körfezi'ndeki muharebe operasyonlarından dönen United States Ship Abraham Lincoln uçak gemisine iniş yaptı. Gemide mürettebata ve toplanan gazetecilere artık kötü şöhretli olan görev tamamlandı konuşmasını yapan Başkan Bush vardı. Konuşmasında Bush, "Irak'taki büyük çaplı muharebe operasyonları sona erdi" diye ilan edecekti. Irak Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerimiz galip geldi. Irak'ta yapılması gereken zor görevler var. Ülkenin tehlikeli bölgelerine düzen getirmeye devam ediyoruz. Teröre karşı mücadelemiz devam ediyor fakat sonsuza kadar sürmeyecek. Nihai zaferin gününü bilmiyoruz ama gidişatın değiştiğini gördük.
Bu iyimser sözlere rağmen Saddam Hüseyin hala firardaydı ve ancak 13 Aralık'ta 7 aydan fazla bir süre sonra yakalanacaktı. Bu arada isyan giderek büyüdü çünkü İslami kökten dinciler işgali ve işgale ek olarak Afganistan'daki NATO operasyonlarını İslam'a karşı bir Hristiyan Haçlı seferi olarak gösterdiler. Bu durum binlerce yabancı savaşçının koalisyon askerleriyle ve Batı destekli yeni Irak hükümetiyle savaşmak için akın etmesine yol açtı ve doğrudan İslam Devleti grubunun yükselişini etkiledi. Irak'ın tarihi ve Irak özgürlüğünün sonuçları yazılmaya devam ediyor. Aynı şekilde Bağdat'ın da bölgenin geleceğindeki rolüyle ilgili hikayesi yazılmaya devam ediyor.